Merhabalar değerli Swarovski ailesi, değerli izleyicilerimiz. Sizlere geçen haftaki sunumumda planlama ve süreçlerinden bahsetmiştim. Şimdiki ise konumuz planlamadan sonraki adım, organize etme işlevleridir. Organize etme işlevi iş ilişkilerinin sosyal açıdan yapılandırılması için önemli bir aşamadır. Organize etme, örgütleme, stratejik amaçların yerine getirilmesi için kaynakların harekete geçirilmesi anlamına gelir. Burada amaç kaynakların en doğru zamanda, yerde ve en etkin, verimli bir biçimde bir araya getirilmesidir. Bu işlevin temel adımları şöyledir. İş görev ve işlemlerin belirlenmesi, birey ve birimlerin hangi görevleri yapacağının belirlenmesi, ilişkilerin yetki ve sorumluluklar hiyerarşisi ve denetim alanlarının belirlenmesi, çevre ve teknolojiye göre örgüt yapısının belirlenmesi. İş ve görev işlevlerinin belirlenmesine geçelim. İşletmenin misyonu çıkış noktası olup ne iş yaptığını açıklayan genel bir ifadedir. İşletmenin vizyonu ise varış noktası olup bu işleme nereye varmak istediğini gösteren bir gelecek göstermesidir. Misyon ve vizyon olan ile ortaya konan çevrede işletmenin amaçlardan yola çıkarak yapılacak bir görev ve işlevler belirlenir. Birey ve birimlerin belirlenmesi, neyin ne zaman, nerede, kim tarafından yapılacağını belirlenmesidir. İş analizlerine göre yapılacak iş ve görevlerin belli olduktan bunlara uygun nitelikte çalışanların belirlenmesi ve uygun eşleştirmelerin yapılması gerekir. İşletmenin hiyerarşik yapının oluşturulması gerekir. Ve ilişkilerin belirlenmesi. Çalışanların yetki ve görevlerini yerine getirebilmeleri için birey ve bireylerin yetki ve sorumlulukları açık ve net bir şekilde belirlenmeli. Denetim alanları tanınmalı. Örgütsel bölümler yatay ve dikey şekilde yetki bağlarıyla bağlanmalıdır. Yetki çeşitli kademelerde belirlenen amaçların gerçekleşmesi için yöneticinin kullanabileceği belirli görevleri yaptırmak, denetleme, üzerine koyma ve karar verme hakkı olarak ifade edilir. Son olarak örgüt yapısı. Örgüt yapısının belirlenen etmenler örgütün içinde bulunduğu çevre ve kullandığı teknoloji, güç ve benzeri olarak ifade edilir. Sunumum burada sona eriyor. Umarım sizlere etkili bir sunum olmuştur. Teşekkür ediyorum.